Selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAAY'den Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Ee, başımıza gelenler şunlar. Her şeyi iyi idare ediyoruz. Herkese dostane tavırlar sergileyerek ilerliyoruz derken bir anda Güneyli barbarlar bize ikisi birden, iki devlet birden aynı anda savaş açtı. Biz de bu savaşı durdurmak için hızlı bir şekilde iki ordumuzla harekete, hareket, e, konuşamadım, harekete geçtik. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki tane düşman ordusu var. Bu düşman ordularını durdurmam lazım. Onun için birini şuraya doğru hızla hareket ettiriyorum. Diğerim, diğer ordumla da, yani şununla da şurayı alacağım.
Spread in all directions!
Bir dakika. Şuraya gelsem. Burayı alabiliyor muyum? Şu an alamıyorum. Bunu birazcık bekletelim. Burada hem askerlerimiz dinlensin. Şunları değiştirebiliyor muyuz ya? Şu okçudan yapalım. Şunu da değiştirelim. Bunu da okçu yapalım. Bu ikisini okçu yaptık. Asker sayısı biraz azaldı ama bu şeyle burayı alırız. Şimdi bu elemanla, yani bu veliahtımızla şu kısımları alırken, bu bölgeyi ele geçirirken şu ordumla da tek başına bu gelecek o düşman birliklerini durdurmaya çalışacağız. Hedefimiz şu an için bu. Şimdi şöyle bir bakalım burada neler varmış. Burası neresi? Bir göster bakalım. Lan hayır, iptal iptal. He, bu şehir. Bu şehri geliştirmeyelim. Çünkü düşebilir. Düşecek şehri geliştirmenin bir anlamı yok. Burası neredeymiş? Bu şehir geliştirilebilir. Parayı harcadık. Bu şehir neredeymiş? Burası da geliştirebilir. Para kazandıracak bir şeyler yapabiliriz. Ya da okul yapalım ya. Okulumuz yok. Ya da şunu geliştirelim. Güzel, bunu geliştirelim. Şimdi bu kadar. Paramız bitti. Kralın ordusu güney sınırlarını korumaya çalışırken kralın oğlunun ordusu, veliahtın ordusu ise yavaş yavaş arkadaki şehirleri yok edecek. Onların elinden düşürecek.
We have both fought well.
He, benden yiyecek istiyor.
Let us seek peace.
Barış yapalım diyor. Buna barış yapayım lan. Tamam, seninle barış yapıyorum.
We have come to terms.
Şimdi iki tane şey vardı. Düşman ordusu vardı. Ülke vardı, kabile. Birisiyle dostluk yaptık. Birisiyle savaşa devam ediyoruz. Yani ikisi de birden savaşmak bizim için oldukça sıkıntılı olacağı için tekini dedim ki kardeş sizinle savaşmayalım muhabbeti yaptım. Ee, böylece onlara biraz yiyecek sağladık. Ama onlar da bizimle barış yapmayı kabul etti. Böylece birini indirirken diğeri başıma bela olmayacak.
Unleash fury!
Daha iyi oldu.
Attack!
Böldüm yani, güçlerini bölmüş oldum. Evet, bir şehrini daha ele geçirdik.
Fight with utter belief and you will be undefeatable.
Şu an bence şu an kral yanındaki adamlar şey düşünüyorlar.
This shows much potential.
Ulan keşke buna hiç saldırmasaydık falan diye düşünüyor ol, olsa gerek.
Order will spread throughout.
Şimdi şuraya yapalım. Bunu geliştiremiyoruz. Daha suyu yıkamıyoruz. Niye böyle oldu? Şunu bir geriletelim.
Bu neymiş? Bunu da yapamıyoruz. Bunu da geriletelim. Ya da bunu geriletmeyelim. Bu dursun. Bu ne? Bunu yıkalım. Bunlar yıkılsın. Şimdi bizim düşman, iki tane düşman birliği var. Biri bu, biri de şu. Onun için hızla o bölgeye doğru ilerleteyim ordumu. O şurayı alacak belli ki.
Maintain momentum.
Burayı alacak. Ama önünü kesebileceğiz. Önünü keserken şu elemanımız da hızlı bir şekilde şurayı da aldıktan sonra iki orduyu birleştirip güneyde adamın ele geçirdiği yerleri alırız. Sonra da diğeriyle kapışırız efendim. Hedefim bu. Şu abimiz level atlamış. Ne yapalım? Kitapları verdim ben. İrfan sahibi olsun. Daha hızlı tecrübe alsın dedim. Ve bitirdim. Bu ara bayağı bir göbekli bir ülkemiz oldu.
Fall in line. You may survive this upheaval.
Onların verdiği özellik... Lan yürü git. Bana tebaalık teklif ediyor.
It is up to you.
Sen kimsin lan? Kao kao. Kao kao. <laughs> İsme bak. Seni ciddiye alır mıyım ben? Şimdi bakalım düşman orduları nasıl hareket edecek? Bu herif ülkesine çekiliyor. Çekilsin, sorun değil. Şu an onlarla bir barış yaptık. Bu ise bak buraları ele geçiriyor. Al kardeş burayı. Hiç problem değil. Ben senden oraları alacağım ama geri. Şimdi bunun ikinci hedefi neresi olabilir? Onu öğrenmem lazım. Yani tahmin etmem lazım. Şimdi bu kırmızı bölge adamların bizden aldığı yer değil mi? Bir dakika, bir şey gördüm orada. Dur bir saniye. Bir ulus sarı, sarı ılıklı <laughs> sarıklar yok edildi. Bu benim için önemli değil. Bu da önemli değil. He, Liu Yang'la bunlar barış yapmışlar. Hmm. Bunlar direkt bana yönelecek demektir. Ben de diğeriyle barış yaptım. Ben de direkt ona yöneleceğim. Şimdi tam bir kapışma olacak. Burada bir kan gövdeye götürecek şimdi burada bir. Aa, bu bir başka birine savaş ilan etti bu dangalak. Şu morlara savaş ilan etti. Çok iyi. Dur bakalım, ben sana yapacağımı biliyorum. Şimdi bu buraya gelmek isteyebilir. Ya da şöyle bir gelelim bakalım.
On the march.
Kardeş sen de hızlı bir şekilde şuraya ele geçir.
Show them heat.
Aynen öyle. Biz burayı bir bu şehri geliştirmeyelim de. Şöyle bir şey yapalım. Buraya hükümet desteği sağlayalım. Confucius Tapınağı yapalım. Başka bir şey yapamıyoruz. Yapabiliyor muyuz? Şu an için yapamıyor gözüküyoruz. Şimdi şöyle bir bakalım. Şimdi bunu bina bölme sayısı dörtmüş. Ha, üçmüş. dörtmüş. Geliştirsek hiçbir şey olmuyor. Yiyeceğimiz gidiyor. Hiçbir şey gelişmiyor. Ne saçma bir şey bu. Şunu geliştirelim. Bu şehir neredeydi? Ha, bu şehri henüz ele geçirmediler ama her an ele geçirebilirler. Onun için oraya para yatırmıyorum. Herhangi bir para yatırımı yapmayacağım.
Şöyle bir şey var. Onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Eğer herhangi bir komutanınız altı level olursa özel askeri birlikler çıkmaya başlıyor. Mesela atlarda işte zümrüt süvarileri çıkıyor. İşte kalkanlıysa başka bir askeri tip çıkıyor falan. Öyle bir şey var. Ee, onu sağlamak da büyük bir avantaj sağlıyor size. Ben biraz da onu sağlamak istiyorum açıkçası. Yani, e, ordumu altı level'a getirip ana ordumun komutan ölse dahi altı level'a getirmeyi başarırsak askeri birimlerimizi geliştirebiliyoruz.
Battle is not always the answer. Your choice.
Yok kardeş, para vereceğim, para para. Bedava yok. Bedava geçme yok. Bana ne lan düşman olduysan? Parasını vereceğim kardeş. He, bak oraya gidiyor. Oraya gidiyor. O zaman biz de şuraya gidelim. Şuradan gitmek zorundayız. Burası düşman bölgesi mi?
I shall lead.
Burada iyileşsin ordum. Diğer birliğim de şuraya mı gitsin? Yok, oraya gitmesin. Şurayı bir alsın kardeş. Şurayı bir aradan çıkaralım. Şey gibi, çıban başı, başı gibi duruyor orada. Bunun almak istediği yer ise burası değil mi? Bu adamları ana, ana bölgesini ele geçirdik aslında biz. Şimdi burayı komple onlardan alacağız ya. Başka hiçbir çaresi yok. Geçiti geliştirmiyorum. Ee, bunu geliştirsem mi? Geliştireyim. Ama önce şunu geliştirelim. Önce yiyeceğimizi geliştirelim, sonra onu geliştiririz ya. Of, ter bastı. Bakalım ne tarz bir şey yapacaklar. Dönüp bana saldırır mı acaba şu ordusuyla? Saldırsa çok güzel olur. Belki şehre geri çekilebilir. Öyle bir şey yapabilir.
Think on this.
Koalisyon kurmayı teklif ediyor bana. Senin çok düşmanın var ve İmparator <laughs> İmparator seni sevmiyor.
Greed is an ugly trait.
Seninle şey yapamam. Çok yanlış zamanda imparatorluğunu ilan etti. Onun için senin hiçbir dostluk falan olamaz. Ya dur, ben sana yapacağımı biliyorum. Bekle. Şu da pozisyon alıyor ordusu. Alsın. Ben iki ordumla birden onun köşeye sıkıştıracağım yani. Hedefim o. Şimdi. Aa, bir dakika. Onun da iki ordusu var. Nasıl yapalım şimdi? Hızlı bir şekilde.
Be ready to move.
Yok ya, dur. Şurayı bir alalım kardeş. Şurayı bir elden çıksın da.
Standard stance.
Orayı bir elden çıkarttıralım buna.
Let feasting commence! My passion burns brighter.
Hareketleri gördün mü? Ninja ninja. <laughs> Kardeş senin level'ını bir arttıralım. Şunu mu arttıralım, şunu mu? sekiz bu veriyor. Bu da sekiz veriyor. Bu düşman topraklarında moral. Bu daha iyi. Çünkü çok düşman toprağına gideceğiz. Bu bir kral olacak. Bu herife verdiğimiz altı otorite bilmem ne veriyoruz. Şunu verelim. Aynen.
Sevgili dostum şimdi sen. Şimdi sen nane yemedin mi? Ha? Sen şöyle bir pusu at buraya.
Remain drawn to strike quick.
Tamam mı? Şu çiftliği geliştirebiliriz. Bu çiftlik burada kaldı çünkü.
Truth is an unquenchable flame.
Başkaları da geçmiş burada. Kim gelişmiş başka? Ha, benim adam gelişti tamam. Verdik ya kardeş. Heh. Sen de şu tarafa gel.
We are burnt out.
Tamam mı? Hatta neyse tamam. Biraz iyileşsin onlar. Şurada durum nedir? Şunu hala çevirememişiz. Posta durağı yaptık bunu. Ve şöyle attık. Paramız bitti mi? Bitti. Yeni görevler varmış. Yeni görevler neymiş bir bakalım. Komşu kumandanlıkta isyan çıkar var. Ee, şu elemana iki yüz tecrübe kazandır var. Sende ne var abi? Rastgele yaver kazanılsın. Bunda ne var? Sarayınıza yeni karakter eklensin. Bu güzelmiş. Becerikli bir karakter eklendi. Oha. Kim eklendi lan sarayıma? Hiç kimse eklenmedi. Ha, karakterlerimin birine ekstra bir şey mi eklendi? Neyse boşver. İyi bir şey oldu. <laughs> İyi bir şey olmuş. Boşver. beş yüz para verdik. Demek ki iyi bir şey olmuş. Şimdi. Hmm, neyle gitsek ki? Balıkçılıktan gıda, gıda üretiminde yüzde yirmi beş arttırma. Hay hay. Ama şunları mı yapsak ya? Bir tane ticaret mümkün diyor. Bunu yapalım ya. Birileriyle ticaret yapma şansımız olsun elimizde. Şimdi şu bölgeyi tuttuk. Bu abimize de şu tarafı tutarsak bir şekilde bunlarla karşı karşıya geleceğiz gibi geliyor bana. Büyük ihtimal daha doğuya doğru gidecekler onlar. Öyle tahmin ediyorum. Buraya gelirlerse patlatırız onları. Yani inşallah gelirler. Direkt kuzeye doğru da
The path is clear. Join with us.
benim koalisyonu kim ki senin koalisyonun? Kabul. Aa, benim koalisyona katıldık.
We are in concert this day.
Ahengi tesis etme ahengi tesis etme koalisyonu. İsmi de çok tırtmış. <laughs> Nehir koalisyonu falan filan olsaymış daha havalı bir şey olurmuş. Yıldız koalisyonu falan. Eyvallah. Eyvallah. Bir bilginle toplantı yaptık. Şimdi bu bilginin toplantısında size talebinizle Konfüçyüs'ü bilgi beraberinde birkaç öğrenciyle sarayınıza geldi. Konfüçyüsçü bilgi. Konfüçyüsçü. Of söyleyemiyorum. Neyse. Öğretilerim benim mirasımdır. Varislerim icraatlerini de verdiğini eğitim ölçütüdür. Falan filan diz çökerek şu sorusu. Hangi erdem bir insanın hükmetmeye en uygun kişi yapar? Birisi efsanevi karakter. Bu seçenek efsanevi bir öncü karakter üretir. Bu seçenek efsanevi karak-, efsanevi stratejist karakter. Şampiyon, koruyucu. Stratejist olsun ya. Doğruluk. Güzel. Şimdi bunlar bizim pustuğumuzu anladılar galiba. Şu şehre hızlı bir şekilde gelelim.
Bu da full artı full oldu. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bununla hızla şuraya geliriz. Buradan da buraya çökeriz. Bir, bir ordusunu indirdik mi zaten feleği şaşar onun. Bir ne oluyoruz der. Ne yaptınız kardeş bana der. Şunu geliştirebiliriz. Burada bir şey daha varmış. Lan bu nerede ya? Buradaki şehir mi? Güzel. Bunu geliş-, şehri geliştiremiyoruz ama çiftliğini geliştirebiliriz. Güzel. Hadi bakalım. Şimdi üçüncü orduyu basabilir hale geleceğiz.
Let us talk trade.
Ticaret istiyorsun. Hay hay paşam. Başım gözüm üstüne.
I am pleased for your gratitude.
Ya başım gözüm yok. Neyse işte yapamadım. Hani böyle derler başım gözüm üstüne. Ama böyle yapmazlar. Böyle yaparlar onlar. Yanlış oldu. Neyse yani işte. Anlayın. Bu barbarları indirmemiz şart kardeş. Çok canımı sıktı bu barbarlar. Komplesini yok edeceğim. Sonra diğer barbarı yok edeceğim. Çünkü barbarlarla bir görüşme ayarlayamıyoruz. Bir devamlılığı yok yani. En büyük problemleri o barbarların.
On the march!
Kardeş senin madeni mi geliştirsek, şehri mi geliştirsek, nereye geliştirsek? Aa, bunu geliştirdim lan. Şehre bastım parayı. Bütün para da gitti. Sevgili paşam. Şimdi seninle kimin düşman olmasını istiyorum biliyor musun? K K'yı iyice indirek. K K artık nefret edilen biri olsun. K K'yı aforoz et başkan. O, şey imparatorum. Şimdi burayı işgal etmeye kalkarsa onları indiririm. Net. Bunlar takıldı bak şu an ilerlemiyorlar. Normalde ilerlemeleri lazım. İlerlemediler. Savaşa katılmasını istedi falan. Aha. Bu eleman başkasıyla savaşa tutuştu. Konuşamadım ben. Aha bir kızımız da eşit oldu. O da süvari lan. Süvari komutanı. Ne biçim ne biçim hale oğlum bunlar?
To conquest!
Hepsi taarruzcu, süvarici bilmem neci. Kardeş sen hızlı şey yapsan şuraya gelebiliyor musun?
Ready yourselves. Resume standard positions. Be ready to spring.
Gel kardeş kapışak. Bacılar. Bacılar kapışalım bacılar. Yemiyor değil mi? Ben sizin feleğinizi şaşırtacağım. Bekleyin siz. Çok fena şeyler olacak size. Aha oğlum. Oğlum. Evlat. Bu da şey gibi oldu ya. Çok affedersin. Piç gibi oldu yani. Köşede kenarda kaldı gariban.
Şunu alıyorum lan. Güzel bir şeye benziyor. Bir yerde daha bir şey yapılabiliyormuş. Ne yapılabiliyormuş? Hiçbir şey. Geç. Burayı bir indirek kardeş. Şu kızların olduğu birliği indirirsek barbarların canını okuruz. Şöyle bir bakayım. Evet. Videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Gelecek bölüm... Aa, savaş başlıyor. Oo, çok güzel. Bir başlatalım. İlk defa bir savaş başlayacak. Ama orduları da darmadağın ama varlar yani. Bayağı sağlamlar. Öyle zayıf gözükmüyorlar yani şu an. Dum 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 dum. Savaşa gidiyoruz. Lo Quempei. Sun. Evladım. Bu Lo'yu patates etmeni istiyorum. Birebir kapışacağız bunlarla, tamam mı? Ağzını burnunu kıracağız bunların. Evet sevgili dostlar. Mevzilenmeden önce videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki bölüm ilk saha savaşımızı yapacağız. Umarım başarılı oluruz. Ee, tabii bunların hepsini bir sonraki videoyu izlerseniz <laughs> göreceksiniz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.